Listelenmesine çok az bir süre kaldı. Senin de daha büyük kazanmanı istiyorum. Bu topluluk, Hamster Kombat topluluğu, çok az bir süre kaldı listelenmesine Hamster Kombat'ın. Ve bu süre içinde ben de elimde biriktirdiğim gibi 250 milyon, 300 milyon bir şekilde kenara koydum. O kilitleri, bunların hepsini konuşacağız. Bu hamsterla alakalı son videom olabilir. Daha detaylı, daha önemli haberler gelmedikçe video çekmeyi düşünmüyorum. Elinizdeki fark ettiyseniz miktarları azaltmak adına sürekli kartlar geliyor. Sürekli böyle 50 milyonluk kartlar, 10 milyonluk, 5 milyonluk kartlar geliyor. Yani sizin amacınız şu anda Lord'a gitmek. Bazı arkadaşlar diyor ki Lord'a gitmek amaç değil. Yani bu ilk hedeflerimizden birisi değil. Kilitleri açmak gerekiyor diyor. Ama kilitler de aslında şu, sizin bot olmadığınız anlamına geliyor. Aslında bu videoda en önemli konulardan, tane tane detaylardan biraz bahsetmek istiyorum. Ve şöyle deneyeceğim. O açtığınız kilitlerden bir tane alın yeter. Bu bot olmadığınız anlamına geliyor. Bilgisayarınızı açıp ya da herhangi başka birinin telefonunu elinize alıp oradan bakıp da yapabilirsiniz. Bu örnek fikir. Bunlar genel olarak konuşmalar ama en önemlisi aslında şunu da göstermek istiyorum. Bunların hepsini tek tek göstereyim. Özellikle şu airdrop yerini açın. Bir de şöyle bir şey var. Elinizdeki zaten şu daily var ya, şu günlük olarak kastığınız zaman bile zaten büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Benim bu videoda söylemek istediğim şey listelenme Ağustos ayına ertelendiğine adım gibi eminim. Yani bu bir gerçek. 25'i diye kandırdılar size. Kandırdılar ve şöyle söyleyeyim, gerçek bir tarih. Kesin anlamda Ağustos ayının ilk 10'udur yani, anladınız mı? Ve bu tarihte listelenmesini bekliyorum ki şöyle bir şey de var. Sizin o seçtiğiniz Binance, MEXC'ye değil mi? İlk girdiğiniz zaman onlar resmen bir oylama. Yani ona oy vermek gibi bir şey. Yani en çok hangisi oylandıysa o borsayla konuşulur, edilir ve o borsa listelerse listeler <coughs> ve bu proje güvenliyse bunu yapar ki şunu söyleyeceğim. Hamster Kombat'ın sahipleri şu anda gizli. Yani kim olduğu belli değil. Diğer her projenin de, çoğu projenin de zaten kim olduğu böyle belli değil ama asıl söylemek gerekirse gerçek şu. Kim olduğu önemli değil. Arzı önemli. Arzı sınırsız olacak ama 10 milyar, 10 milyar gibi bir kısıtlı bir arz olacak. Piyasa değerinin kaç olacağını söyleyeyim size. Milyarın üzerinde net olacak. 10 milyarın üzerinde net olacağı gözüküyor. Yani 5 milyarın üzerinde en azından net olacağı gözüküyor ki fiyatının da eğer ki 10 milyar arz doğruysa 0.03 dediği rakam gerçekten doğrudur yani ve o fiyatta olursa da 1 milyon kazanç, yani 1 milyonluk saat yapan adam Nereden baksanız bir 200 dolar. Yani onun üzerindeki adam daha büyük yerler, daha büyük yerler. Ama şunu söylemek lazım gerçekten de. Lord'a, Lord'a, Lord'a diyorum ya hedef. Bak listelendiği zaman göreceksiniz. Pixel'de olduğu gibi seviye ne kadar önemli oldu. Bunun aynısında da Hamster'da da yapacaklar. Çünkü <clears throat> adamlar sizce boşuna mı bu kreatörü getirdi, değil mi? Yani niye ama, yani amacı ne yani? Neyin sıralaması bu, değil mi? Biraz mantıklı olun. O yüzden elinizde yavaş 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 zaten 15-20 günlük bir süreç var. Elinizde 200 milyonun üzerindeyse saatlik kazancınız o zaman yeter diye söyleyebilirim. Bak elinizdeki şu andan itibaren 200 milyondan fazlaysa değil mi hamsterınız, yapabilirsiniz. Ama inan altındaysa tıklamayla olur. Tıklama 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 sürekli sürekli tıklarsın tıklarsın tıklayacaksın yani, başka çaren yok. Bu şekilde böyle yapabilirsin. Söyleyeceklerim bu. Ben şimdi bazı arkadaşlara söylemek istiyorum bunu. Ben niye bu hamster'ı anlatıyorum? Benim elimde coinlerim var. Bunların hepsini zaten milyon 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 paylaşmışım. Benim zaten bunu anlatmaya, bunu şey yapmaya ihtiyacım yok. Ben elimde airdroplarım olsun, listelendiği zaman elimde böyle boş bakmayayım. Benim amacım bu. Ve söylediğim şeyler de hepsini tek tek doğru olduğunu Pixel'de gördük zaten. Ve Bitcoin'in genel piyasasıyla genel yorumumun da nokta atışı olduğunu söyleyebilirim. Nokta atışı da yapıyorum ve bunu da söylediğim inanın nokta atışı. Yani şöyle genel olarak aslında bu videonun sonlarında konuşacak olursak Lord'a yapın, Lord'a doğru koşun dememin amacı da bu. Yani anlayacaksanız eğer şu var mesela, Grandmaster olduysanız ve elinizde 4 milyondan fazla varsa o zaman gerçekten sıkıntı yok. Ama senin elinde 2,5 milyon, 3 milyon, 3 milyon en azından altındaysa hala Lord olmadıysan sıkıntı gerçekten de. Ve şunu söyleyeceğim. Elinde 4 milyon diyorum ya, 4-5 milyon olup da hala Grandmaster olanlara. Zaten o adam kısa sürede olabilme şansı çok yüksek. Yani 10 günde bir baksanız zaten 10 günde bu adam daha kısa sürede tabii 7-8 günlük bir süreçte zaten Lord olabilir. İmkansız değil. O yüzden <coughs> anahtarlardan bir tane alın ki güvenlik anlamında 250 milyon kullanıcı gözüküyor. Bu 25 milyona 50 milyona inebilir. Belki daha fazla inecek. Çünkü 250 milyon diye bir sayı yok. Öyle bir kitle yok. İmkansız yani. Yani bazı mesela bir yerlere böyle bakarız. Sahtedir. Gerçekten yalanlı, yalandır yani o proje. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Her dediğine denilen şeye inanmayın. O yüzden ortada bir bot var. 250 milyon gibi bir süre gerçekten imkansız. O yüzden şunu söylemek lazım. Kesinlikle 25 milyona inecek ve siz de Lord olduğunuz zaman Lord'a göre, Grandmaster'a göre adamlar resmen elecek yani, anladınız mı? O yüzden diyorum ki ben Lord oldum. Elimde 250 milyonu mesela niye bıraktım, değil mi? Ben de biliyorum sürekli sürekli en ufak bir saatlik kazanca bile, en ufak karta bile basmayı.
O yüzden diyorum ki gerçekten de elinizden ne gelirse yapın. Lord'a doğru koşun. En azından şunu da yapabilirsin. Çok mu meraklısın? Kartı sürekli sürekli basmak mı istiyorsun? Bas anasını satayım. 3,5 milyona doğru git. Zaten 10 günde kısa bir sürede olursun. Vallahi söyleyeceklerim bu. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Ama yeni haberleri beklemeye vesaire vesaire böyle haberlere bakmaya hiç gerek yok. Tek yapmanız gereken kocaman bir topluluk var. Kocaman bir toplulukta bu rakipleri elemek. Ne kadar eleyebilirseniz bu sıralama sıralama daha çok kazanacaksınız. Olay bu. Yani oyunun sistemi, sen ne kadar çok yaparsan, ne kadar insanların önüne geçersen daha büyük kazanacaksın. Yani olay bu. Yani ortada bir rank sistemi var. <coughs> Saatlik kazancını ne kadar çok yaparsan ve o sıralamada ne kadar çok insanı geçersen sana daha çok verilecek. Sistem bu ve bu sistemde, bu toplulukta daha büyük kazanca sahip olmak istiyorsan o ligden sıyrılman. O ligden ne kadar çok yükseklerde saatlik kazanç yaparsan o kadar çok kazanacaksın. Bu 400 dolar olayı 1 milyon adetin varsa, kimisine baktım 500 bin dolar da kazanabilirsin diyor. Gerçekten de bu kadar insanları kandırmayın, yemin ederim. O yüzden şunu söylemek istiyorum. 400 dolardan daha fazla, 1000 dolardan daha fazla kazanmak istiyorsan ilk etapta Lord olman gerekiyor. Ondan sonra o yüksek olan kartları açman gerekiyor. Komboları yaparsan paranı yer ama şayet Lord olduysan bütün komboları yap. Senin için karlı olur. Çünkü o komboların hepsinde saatlik kazancının daha yüksek olduğunu söylüyor ve devam devam saati daha fazla. Hamster Kombat ne zaman listelenecek? Bunu kartlarda göreceğiz. Hamster Kombat'ın listelendiğini kartlarda göreceğiz. O kartlardan hepsinde zaten yazıyor. Boost özelliği olmayacağı da yazdı. Haberleri kartlardan takip edebilirsiniz. Ben de zaten burada sürekli sürekli anlatıyor olacağım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.